Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar. Bugün tavada fit, sağlıklı, güzel, doyurucu bir börek yapacağım. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. Suyuyla birlikte kullanıyorum yoğurdu. 2 yemek kaşığı yulaf ezmemi ilave ediyorum. İsterseniz hepsini yulaf ezmeli veya isterseniz hepsini tam buğday unuyla yapabilirsiniz. Şimdi içine 1 yemek kaşığı da un ilave ettim. Bir adet de yumurta kırıyorum. Yarım tatlı kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar çökelek, kırmızı biber, karabiber, kimyon ve tuz ilave ediyorum. Tavamın her yerini güzelce yağlıyorum. Karışımımın altına ve üstüne biraz susam ve çörek otu ekleyeceğim. Eğer kabarık bir börek istiyorsanız harcının içine kabartma tozu ilave edebilirsiniz. Kapağını kapatıp kısık ateşte ocağa koyacağım şimdi. Evet, arkası önü piştiğinde altını kapatıyoruz ve böreğimiz pişti. Gayet güzel. Ben şimdi servise hazırlıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.